Hikayemiz tabii çok uzun. Orta birden başlayan bir sevdadır bu iş bizde. Öncelikle tavukçuluğa başlarken yerimiz yoktu. Çadırda başladık. Üretime başladık çadırda. Çadırda soğuk olduğu için kışın tavuğumuzu üşüttük. Yazın sıcaktan yaktık. Verimlerde düşüşler oldu. Bir zararlar da ettik ama yine de işimizin peşini bırakmadık. Tabii azmin gücü bu. Ondan sonra betonarme bir yer yaptık. Şükürler olsun bugünümüze. Kavuştuk bugünümüze. 20 bin kapasite bir yer yaptık şu an. 13 sene çadırda çabaladık. Ve sonuçta baktık ki çadırda olmuyor. Betonarme bir yer yaptık. İşte mevcut yerimiz şu an görüyorsunuz.
Talep daha da çok yükseldi. Biz buna cevap tabii veremiyoruz ama kapasitemiz az olduğu için seneye inşallah hazırlıklarımız o yönden dolayı Allah'ın izniyle seneye yani en az bir iki şehire tamamen ya Erzurum dahil bir iki şehri de doyuracağız inşallah. Hayvancılığa da başladık yanı sıra ki süt verimi de var şu an. Sütümüz de var. Yani Allah'ın izniyle et, süt, yumurta bunların biliyorsunuz hepsi en önemli gıdalardan birisidir. Tabii biz yumurtaya başlarken bu hayalimiz yoktu. Yani hayvancılığından alakalı bir hayalimiz yoktu ama baktık ki yanı sıra yani giden şeyler, süt istiyor insanlar, et istiyor. Bunlara da inşallah yavaş yavaş başlamaya çalıştık. Şu an yumurtamızda en sağlıklı yumurtayı üretmek için gerekli sertifikalarımız zaten var. Artvin gönderdiğimiz, dışarıdan gönderdiğimiz illeri Artvin'e gönderiyoruz. Ondan sonra Trabzon, Rize, oralara, Erzincan'a, evet, Erzincan'da bazı bölgelerimize de gönderiyoruz. Da, tabii yetersiz yumurtamız yani şu an çok kısıtlı olduğu için Erzurum, yok, imkansız bir şey.
Yani talebe yetişemiyor musun?
Şu an yetişmem imkansız bir şey. Ama eğer yaptığım kapasiteyi doldurursak yetişiriz. O da işte zaman, tabii zamana bağlı bir şey. Müşteri potansiyelimiz çok yıllarca yaptığımız için müşteri potansiyelimiz gelişti ama biz istediğimiz hayallere ulaşamadık. Erzurum şartlarında biliyorsunuz soğuğa göğüs gerdik. Çadırda yaptığımız için çok fazla ilerleyemedik aslında. Ama tabii hedeflerimiz büyük. En güzel yumurta, en güzel gıda diyelim, en güzel gıda diyelim, bildiğiniz, üretimini bildiğiniz gıdalardır.
İşimiz genellikle tavukların yumurtasını toplamak, etrafı süpürmek, temizlemek. Öyle geçiyor.
Seviyor musun bu işi?
Çok seviyorum, evet.
Babana yardım ettiğin için mutlu.